And welcome to the Etihad Stadium.
Merhabalar yeniden YouTube'a. Önceki video gelmeyebilir diye bunda da bir merhabalar diyelim başlangıç için.
I'm Derek Ray, perched here on the commentary gantry, and sitting alongside me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Çok kötü.
And everyone here on tenterhooks, you'd have to say with good reason.
Koptum ya oyundan ben bayağı. Daha deminki maçtan sonra çok yoruldu benim.
It is Manchester City up against Bayern Munich.
Well, Derek, we can talk.
Now, based on that challenge, you wouldn't be at all surprised if the referee reaches for his pocket.
Ya adam topu ileri attı. Ben ne yapayım abi? Ne suçum var ki orada? Çok saçma sapan kartlar ya.
Into the box it goes. Able to clear the danger, at least for now.
Ne yaptın sektirdin oğlum? Kontrol etsene.
Kimmich. Now with Coman. And Coman has the chance. The save was a good one.
Dört savunmacı aptal aptal hareketler yapıyorlar abi gördüğünüz üzere.
Elects to go short. Really good build-up, but no end product.
Kanka şu topu al artık.
And the flag was up in good time. It's offside.
Well, he should have realised that was going to be offside. That's a poor decision to play that pass.
Silva. Well, good effective pressure. Walker. Well, if you're the opposing defender, you've really got to keep a weather eye on Erling Haaland. What are you expecting to see from him in this game, Stuart?
Well, he's been great since joining the club. He's their leading goal scorer.
Oh, they could be in here, Stuart. Well, a vital interception to snuff out the danger.
Ah be! Hayır!
And that's not what you want to be doing when you've already been booked.
Kanka ne olur kalk. <laughs> Bir tane kart daha geliyor.
And it is a second bookable offence.
Allah!
That's the end of the story for him.
Ya.
And it doesn't surprise me, Derek. He's played on the edge today.
Biraz evet Age'de oynadım bu arada. Olsun, on kişi de alırız hocam, hayırdır ya. Gel gel.
And the ball back with City now.
Koşamayan hallandım. Aha koşuyor lan.
Oh, in with a chance. And it was there for them to take the lead so early on here.
Koştuğuna çok şaşırdım. Onun için hiç vuramadım abi topa.
Well, they've certainly started brightly, and that should have been the opening goal, no doubt about that.
Adam koştu, bir an şok oldum. Normalde direkt bana defans yetişiyordu Haaland'la gidince. Ne alaka hiçbir fikrim yok ama öyle oluyor hep Haaland'la. Denk mi geliyor artık anlamadım ki.
Sané. Well, nothing comes of it.
At oradan pası.
And De Bruyne firing it over.
Koş koş.
Good bit of defending. De Bruyne. And played in. Well, too much elevation on the header, but not a bad effort.
Tamam ya, benim harcım profesyonelmiş abi. World class falan yok abi, sağ ol yani.
De Ligt.
Really closing him down.
Ah be, tam alıyordum.
And Bayern, the recipients of the free kick here.
Ya hocam ona da faul çalma artık ya. Öf, her şeyde faul çalma ya. Devam ediyor işte maç yani. Avantaja bırak. Avantajlık bir şeydi o çünkü bence.
Leroy Sané. Now Dier. Well, he's won the ball. Chances on. And a goal! They've taken the lead! Well, playing a man short, but that doesn't seem to bother them.
Abi bak profesyonel de kolay kaçıyor.
We shouldn't be surprised.
Gittim attım hani özel bir şey olmadı. Çok saçma bir şekilde topu aldım yani. World Class da aşırı zor kaçıyor. Arada bir zorluk daha lazım.
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very tidy finish.
World Class Beginner <laughs> diye bir tane bir şey lazım.
It was never in doubt.
Ya da kendimiz custom falan mı ayarlayacağız yani onu? Nasıl yapacağız onu?
Coman.
Neyse yeri yiyebiliriz. on kişiyiz hala. Sıkıntı yok abi.
He continues his run.
Abi bir baskı sağla. Oy birden çok iyi sıyrıldı lan.
And teammates to play it to. Was it a great clearance? Nicely blocked.
Hayırdır lan?
And fired against the crossbar.
Oy! Erken konuştuk.
And what a magical save it was.
O dövme ne ya oğlum ya? Her türlü ona vereceği için.
Favouring the short one. Tremendously strong in the tackle.
Ah!
Kimmich sends it back. Well, he opted for power from close range.
Abi atıyordu bu arada kaleci yani.
He might be regretting that now.
Henry Kane mi var burada? Aa doğru. Oğlum İngiltere'de sanki adam Almanya'daydı pardon.
Gvardiol.
Nasıl unuttum ya?
The ball with Rodri.
Hocam yani
A City free kick forthcoming. Intense pressure. Rodri.
kanka kat yapsana artık.
And a timely intervention.
Beni ilgilendirmiyor stoper savunma. Kat yapman lazım <laughs> senin orada. Benim tüm planım ona göre. Koşamıyor Walker. Dedim adam yardırdı.
Walker. He could pick out a teammate. Bernardo Silva. Is it going to be a surefire goal?
Oh be. Sağ sollu bir şey atsaydık iyiydi de. Neyse dur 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 aman.
Coman.
dokuz kişi de kalmayalım.
Coman. Really fine piece of defending play to break it up.
Abi şaka mısın?
Must score!
O nasıl orta lan?
And a fantastic diving save.
Nasıl atıyoruz öyle ortayı? Nasıl attı onu? R B'ye basılı tutup mu attı? Deneyeceğim.
And played in by Kimmich. Appeared to be in two minds.
Oy!
And he's kept Out, fully stretched, somehow reaching it.
Helal sana, helal. Kaleci be. Kaleci dediğim böyle olur, böyle.
Well, as a defender, that will sit you down to the ground.
Gel lan Kane. Ha, Delight'miş o. İsimleri doğru okuyor muyum bilmiyorum bu arada. Hiç hakim değilim bu arkadaşların isimlerine.
Sané. And a Bayern throw coming up.
Taç değil mi? Nice. Kanka sen geri gitsene.
Well, City haven't bossed the possession, as you can see, but that won't bother them because when they win it in deep areas, they've got forward with pace and with numbers.
Oh, hang on, Stuart, look at this.
Kaleciyi çıkarmasam yemiyorduk ya.
And a goal to level it up for Bayern.
Ama eşik dibine kadar girdi. Orada mecbur çıkaracaksın abi. Ya çıkarmasam yemiyorduk da neyse işte boşver.
So underway again here on the back of that leveler.
Abi takım ileri az giderseniz.
Walker. The ball with Rodri.
Ya basamadım çalıma ya. Of, ver şunu.
Given away by Bayern Munich.
Hadi lan oradan.
Foden.
Abi hala niye koşuyu bıraktın?
And quick thinking defensively. Would have been a foul, but instead, advantage Bayern. Alphonso Davies.
Oy. Vay, gidiyorduk gene araya. Çok kötü pas. Çok kötü pas. Haaland onu imkansız alamadı.
Kevin De Bruyne couldn't keep the ball.
Hadi.
Bernardo Silva. Rodri. And back with Bernardo Silva. Able to get his body in the way.
Heyecan yaptım, heyecan. Nereye attın kanka? Taç. İyi iyi.
Out of play for a Manchester City throw-in.
Hadi.
How about the cross?
Oha hocam. Hocam ya ama adam komple vücuduyla girdi.
Well, let's see what they have in store for us on the break.
Ayağıyla da değil ya. Bırak ya, hiç yorulma.
To pay attention defensively. Oh, a smart stop.
Atamaz atamaz. Çıkarmayacağım kaleciyi bu sefer. Gördüğünüz üzere atamadı. Aynı pozisyonda yani neredeyse. Tabii içeride pek adam yoktu da o da var.
Joshua Kimmich with the corner.
Helal sana kaleci.
Half time, that will do it for the first half here at the Etihad.
İlk yarının düdüklerini çalıyor hakem. Of. Bundan sonra Ultimate Team nasıl olacak hiçbir fikrim yok şu an. Burada bu kadar <laughs> kötüysek.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Of, yapamadım. Çok yakındı ya.
Leon Goretzka just cutting off the supply.
Abi çekiyor elini ya. Ona atmadım ki ben. En soldaki adı stop verme ne sağ bek mi artık ona attım ya.
Sané.
Ne alaka gitti oraya attı ya. O beni şaşırttı orada.
Leon Goretzka. Really bright looking attack.
Well, the flag has gone up here.
Oh oh yani. Adam direkt oradaydı abi.
Offside it is.
Çal artık. Hadi yoluna.
De Bruyne. Well, it was an agreeable first half display from Harry Kane.
Görmedim Haaland'ı ya. Haaland'ı görsem direkt.
Stuart, your thoughts?
Well, they weren't at their best, but with that equaliser, you can see why he's so important to this team.
Orada ne yapmam lazım abi bilmiyorum yani. O anda yapılacak çok şey var da
Hopefully they can get more of the ball to him in the second half so he can show us his ability.
alıştırma yapmak lazım.
And he did well to cut it out.
Ah Haaland'ım ah yapamadık.
And support available.
on kişi ya zor ya biraz on kişi. Pas attı güzel.
A gift for any goalkeeper.
Hızlı hızlı abi çık ceza sahasından ya.
Jack Grealish.
Öyle bir şey mi var? Oğlum.
Gvardiol.
Oha.
Well, a swift challenge and a throw-in coming up.
Önce bana kaydı adam ama. Onu diyor ben diyor göstereceğim gününü diyor.
And delivered by Bernardo Silva here. Well cleared away.
Ha, R B'ye basınca hangi adam atmak istediğini seçebilir ya. Seç adamı değil de yani istediğin yeri seçiyorsun abi. Abi şu adamından alsanıza topu boş boş yürüyor.
And it's Harry Kane on the run. But quick thinking defensively. Bernardo Silva. And Bernardo Silva has it. Can he put them in front? Oh no, he's missed the opportunity.
Çok kötü vuruş. Çok yanlış yerde vurdum.
And they remain level.
Arkadan adam gelsin diye bekledim de bakar mısın Haaland'ın geldiği yere? Yani çok zordu. Keşke biraz içeri girip çalım oyunu yapsaydım da kendime güvenmiyorum çok çalımda dedim ya. Neyse halledeceğiz ya. Hadi bir gol. Bir gole ihtiyacımız var. iki bir sonra. Sonra iyi savunma abi. Ah.
Coman.
Boş abi oraya hemen.
Joshua Kimmich. Kane.
Ya ne faulü, salak mısın sen de ya?
It looked as though he was clean through.
Ne kırmızısı?
And the referee
Abi hakem de bize dolmuş ama ha.
And a red card it is. Denial of a clear goal-scoring opportunity.
Hayır B'ye bastım, topa vurması lazımdı. Gitti adama daldı.
Well, as soon as he made the tackle, he knew the outcome.
İkisi de basmadım abi yani. Onun bir ayarı olması lazım.
That's an easy decision for the referee.
Her, her seferde topa da vuramaz da. dokuz kişi mi kaldık? Lanet olsun. Bir de eşeğe bak, oyun boyun yapıyorlar.
Not the best free kick we'll see today.
Böyle gökyüzüne vurursun.
Well off target.
Well, not really what he was looking for there.
Hadi dokuz kişi bizi yıldıramaz hadi.
That's a waste of a good situation.
Abi ona hayır hayır ya.
Now they have possession in a good area of the pitch.
Helal helal.
Well, it looked as though he was going to net another one, but the keeper getting in the way.
Yanlış yere vurdu.
Well, that was a decent chance for his second there.
Ona atmadım ki pası. Falsolu pas nasıl atacağım abi?
Not the finish he was really looking for.
Kanka tutsan o hakem. Hakem.
Well, nothing wrong with the header, but it was always going that little bit off target.
<laughs> Hakem.
Oyuncu çağır. Kandırdım lan. İndir ona. Helal sana.
De Bruyne. On to Silva. Top class defending.
Haaland. Var ya. Sana o kadar çok şey söylemek istiyorum ki şu anda Haaland.
Leon Goretzka.
Yani vurduğu yer inanılmaz saçma bir yer ya. Orayı istemedim. Gerçekten istemedim. E, zihin okuyan bir oyun lazım bana.
Sané. On to Coman. And it wasn't taxing for the keeper.
Tut abi, helal helal, hemen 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 bekletme bekletme.
Gvardiol.
Vur vur vur. Abi şaka gibisiniz var ya.
Sloppy there, Bernardo Silva.
Abi dokuz kişiyiz de yani abi hallederiz ya biz.
Goretzka. Still level here, but the pressure escalating.
Atamaz.
Goretzka! Well, given the position he found himself in, he really should be testing the keeper.
Değiştir Haaland'ı ya. Enerjili olan birini koy.
Superb opportunity squandered. A change in the offing for City.
dokuz kişi kaldığımız için kime atacağımı tam olarak <laughs> kestiremiyorum abi.
Walker.
Adam yok. Güzel Walker varmış burada.
On to Silva. Gvardiol. Bernardo Silva.
Ya şu topu nasıl çekeceğimi bilmiyorum sağıma soluma yüksekten.
And Bayern able to win the ball back.
Acaba şu çalım tuşuna basarak mıydı ya? Hadi koşsana, önünden geçti top.
Coman.
Oha ya.
And this could represent an opportunity for Bayern to nudge in front.
Yuh ya.
They've won the corner.
Böyle pozisyonlardan nefret ediyorum işte ya.
And Manchester City will go to their bench.
Önünden geçti, vur ya, bir değil ya. Bir şey yap ya.
The corner from Kimmich.
Yemedik, yemedik.
Safe pair of hands did his job.
Aslan kalecim be, aslan.
Silva. Can they do something positive on the counter-attack?
Yok abi ben kendim gideceğim.
Can they forge ahead? They do! And you've got to say they're good value for the lead.
dokuz kişiyle daha aklımda başka oyunlar vardı da dedim ki bir an basit oynayayım. Yani bayağı riskli aslında. Gol ata da at olmayabilirdi çünkü zor oluyor abi.
Well, here's the replay. He does well to find that bit of space in the box, and then he shows a lot of composure to finish it off. That's a good goal. Well, he can't control his delight, can he? It's a wonderful moment for his team.
Nasıl seviniyor Keltoş'um. Ya şimdi savunma abi.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here? Leon Goretzka.
And the ball with Alphonso Davies.
Çok kötü bir şeyler yapıyoruz.
They might not get too many more opportunities. Bayern have got to be positive.
Oğlum ne yapıyorsun? Alırsın sen aslan.
Fine tackle there to prevent the chance.
Abi ona nasıl atarsın sen?
Goretzka.
Şaka şaka, hatalarımızdan yemeyelim gol.
He takes aim. And putting his body on the line.
Abi mesela
Well, fine play, and maybe it'll set something up.
adama kafa attı lan. Tut tut aslan. Koş koş koş.
Still a chance. Well, that's a sad end to the attack.
Mesela kalecim nasıl tutuyor topu onu da bilmiyorum abi.
Grealish.
Abi ne yapıyorsun?
Well, Bayern have it back now.
Şakalar şakalar.
Well, there was impending danger, but good defending.
Peki lan. Abi ne yapıyorsun? Atma ona, atma ya.
This could be troublesome. Oh, tremendous work from the keeper to avert the danger.
Aslan be. Panterim be.
Well, a corner it is, and they know they've got to be opportunistic at this stage of the game.
Şu korneri de hallettik mi biz de abi. Hadi ne olur seksen yedinci dakikadayız.
It's a substitution for Bayern.
Direkt uzaklaştırın. Tut, tut. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Well, off target in the end, and that'll be a goal kick.
O vurdu değil mi?
Well, I think the defender just about did enough there, but that was a chance.
Walker. De Bruyne now.
Takımda dokuz kişi olduğu için bak orta sahada adam.
Ake.
Heh.
Well, nothing like annoying your opponents when you have such an effective passing game. And the referee is going to add on three minutes.
Silva koş ya. Madem top istiyorsun. Benim hatam, yüksekten atsaydım belki de.
Sané.
Benim sağ kanattan oynamam lazım abi.
Harry Kane. Oh, great attacking play. And sent in by Sané.
Oy, çok tehlikeli oyundu.
And that is that full time here and a win for City. Your verdict?
Hadi son anda iki iki olabilirdi kendi kaleme golle ama kurtardık.
They were outplayed, outpassed, and at times overrun. They rode their luck and scored when it mattered. It's a great result.